He, oldu canım, hadi başlayalım.
Şey yap, oyun bitince bu çara altınlı FT at Umut.
Tamam atalım, 10 milyon nakit var.
Öf fakirler ya.
Sikinti yok.
10 milyon nakit, 10 milyon nakit olacak da şimdi değil.
Ha nakit demiş ulan, şey altın var.
Sedat'a mesaj attım ha.
Tamam, o ayarlasın introyu, parası hazır. Ya niye bana geliyorsun? Ekran donuyor.
Fakir.
Ya bu takla atmayı nereden öğrendi ya?
Fake'in kralını yedi o.
Videoyu kapatıyorum ben.
Niye lan?
<laughs> Ekran bir kasıyor var ya, öldü, dedim öldü bilgisayar.
10. Ulan 16 GB RAM var bilgisayarın sağlam senin amına koyayım. Niye kasıyor ya?
60 FPS'te çekiyoruz ondan mı?
Ya 30'da çek.
Burada değil 120'de çekeceğim amına koyayım.
Sen kardeş.
Aman abi ya. Benim ekran...
Ya!
Lan!
Aha.
Amına koydum bilgisayarı iyice ne yapıyorsun? Sese bak.
Keşke Saldin alsaydım. Sabaha kadar toplardım. <laughs>
Ben de senin bir güzel. Sen anladın.
Birini sağdan gelecek.
Ölmen lazım kardeş.
Oha oha.
Amına koyayım öl artık. Şşş, sana bir şey diyeceğim Umut.
Hı.
KP çevirmek için şans kutusu atıyor.
Arkanda arkanda Umut.
Şans kutusu açıyordum yanlışlıkla. <laughs> Üçlü kullanıcı çıkarttım.
Of.
Lan!
İkisini
Lan şerefsiz Umut. Siktir git çıkart lan şuna kitleleri. Oğlum para veriyoruz oğlum, para veriyoruz ona lan.
Ersin abi de ne var? Altında mı var sanki?
Çıkart oğlum.
Arkanda Umut, Umut arkanda.
Yağmur, <laughs> yağmurdan kaçtı, dolara tutuldum oraya.
Ya oğlum o nasıl bir beleşçilik ya?
Tabii oğlum. Sergen abi sen de öl artık.
Al amını sikeyim ya kapat.
Gel gel gel. Ersin abi gelsene.
Geliyor.
50 canım.
Ersin abi.
Ne?
Ağzıma sıçtı adam amına koyayım ya.
Ya bak hiçbiri işlemedi biliyor musun vuruşlarım?
<laughs> Evet. Öyle bir şanslıydım ki orada.
Ne saçma bir şey ya.
İşte oyunun saçmalıkları.
Lan aşağı düştüm. Hadi be hacı. 12 tane, 12 ölüm kalmış. Vay amına.
Onu nereden görüyorsun lan?
Öldüğümü gösteriyor.
Vallahi ben ilk defa duydum.
Ya al şunu al şunu.
Ya ama FTN T basmasan alamazdın orada tekte.
Ağlama.
Abi
Musab'ın videosuna baktıydım da dün.
Ya var ya ben orada fake attım. Boşa gitti.
<laughs> Gel gel aşağı gel. Ersin abi sana geliyor, hızlı alamadım.
Ersin abi attı ama Ersin abi Sergen abi.
Vay Sergen abi aldı. Bu sefer aldı.
Tabii ben orada azalttım, EP yoktu. Bak geliyor. Koştura koştura geliyor.
Oğlum sen bana vuramadın ki.
Ama Sergen
Of. Kim yedi onu? Onu kim yedi?
bir an enter basılı kalmış diyorum, ekran dondu. Gitti dedim ekran.
Hı. Yok neredesin lan yine de?
Ersin abinin yanında.
Sen abi.
Ya Sergen abi nerede?
Koş Ersin abi koş.
Deniz oğlum başlayacağım sana da ha.
Ersin abi koş. Ersin abi koş. Lan koş.
Can azaltıyorum geber lan.
Çekil.
Şuraya bak ya.
Adamı toptan aldım amına koyayım.
İlk dalan biziz. Canı azaltan
Abi sen
İlk ölen biziz.
Deniz az.
de benle dal.
Sergen abi yanında savaşıyorum, hiç oralı değilsin ha.
<laughs> Ben burada esnafım.
Ay hayatımda böyle fake yememişim.
Abi Ersin abi bari al onu al. Alamaz şimdi.
İnşallah bir tane pençem çarparsa ölecek.
<laughs> Ağlama geyik.
Atla.
Koş Ersin abi koş. Ersin abi koş. Artık vur Ersin abi artık vur. Tamam.
Uy.
Saçmalık lan bu.
Abi ikimize de işlettiği zaman işte saçmalığın dibi oluyor.
Bak o öldürse öyle bir şey olmaz.
Amını sikeyim ya.
He, işte böyle fake atılır. Ersin abi şu anda almak için hazır değiliz bak. Lan! Yanımda geldi ya. Ersin abi geliyorlar.
Tamam ya, kader bir acı var ya.
Amına koyayım ya.
Oğlum siz tek misiniz?
Bak bak.
Tut buraya verme.
Ersin abi aman Ersin abi şimdi Deniz abi buraları biplersen.
Videoda değilim.
Ne video mu çekiyorsun?
Yok.
Ben video çekmek edit edeyim.
Biz çektik Sergen abiyle videomuzu ya.
Benim videomu diyorum.
Ha, ben mi senin videonu montajlayacağım bir de?
Yani bir zahmet. Sergen abi dalmayı düşünüyor musun?
Al onu Ersin abi.
Ya amına koyayım ya.
Geliyor geliyor.
71 var.
Bir tane çarpmıyor. Oğlum sende bir şey mi var lan?
Evet abi.
İkidir bak benim şeyler çarpmıyor ha sana.
Gel gel vur.
Pençeler.
Gel bak elleme vur. Vur bir tane. Dur kimse dalmasın. Ha. Bir de takla atıyor var bak bir tane vur diyor zaten.
Senin ben ya ulan Umut ya gidiyor adam ölüyor bedavaya amına koyayım ya.
<laughs> Birini söyler şimdi ama.
Zaten seni vurmuyor dünden her zaman.
Oha 4 metre. Bak bu hile işte.
Ay amına koyayım ya.
Tamam 2 atanı gördüm, 3 atanı gördüm de yani.
Oha oha artık. Ersin abi.
Öl ya.
Oha.
Tamam tamam sıkıntı yok Ersin abi, biz de aldık. Rahat.
32 0 32 30. Ya ama Enter çalışmadı ya.
O bir çok güzel fake yedi. <laughs> Yalnız Ersin abi.
Al işte 140 olmuş.
<laughs> İlk vurduğuna karşı atmışım. Sen öleceksin mi lan artık?
Hayır.
Ya amına koyayım ya. Ve yemin ediyorum Ersin var ya. 9 kez ölmüşüm sana 6 saat kaçırdık amına.
Ay hoş. Niye aşağı düşmedin ki sen?
Ha tabii. Lan! Sen dondun kaldın lan. Bana nereden vurdun onu? Ersin abi kaç.
Ne kaçacağım ya, gelsinler.
Gel o zaman.
Bırak gelsin adamlar ya. Gitme gitme bırak gelsin. Sen o tarafa bak, o tarafa.
Hay bir de FT basmış.
Sonuçta abi.
Kim ya?
Ya var ya.
Ya.
Ersin abi arkanda. Öldür öldür falan.
Ya beraber gidelim gel.
<laughs>
Gel.
Al Ersin abi ölme, Ersin abi ölme. 60'ı var birinin, ölme.
Ya.
Ölme, yenileceğiz abi.
Al onu al, onu al, onu al.
Hadi be.
Aa, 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 aa.
Ersin abi ölmeseydin.
Ben daha ne yapayım? Üçlü combo.
Ağlama ağlama ağlama.
<laughs>
Sergen abinin ifşaları böyle.